YouTube selamünaleyküm. Bu videoya elli bin like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Bence yavaştan hediyelerimizi vermeye geçelim.
Sağ baştan mı sol baştan mı?
Şimdi arkadaşlar oradan başlayalım abi. Herkes tek tek çıksın.
Oh,
Şimdi ben
Bone, Bone mi verecek yani?
ben kime alıyordum?
Evet bana.
<laughs> Ananı sikeyim. Onu unutmuşum.
Ben şuradan başlayalım dönmesin. Direkt şöyle söyleyeyim. Sen Bence Bone'den başlayalım.
Tamam o zaman
Kalkmamız zor ya.
Benim hediyem orada ama ya.
Yo, burada daha mantıklı.
İyi tamam başla o zaman.
Ebo senin hediyen benim.
Kime aldın söyleyin.
Ha şimdi ondan önce bir şey söylememiz gerekiyor. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bir tane hediye aldık. Ebo ile ortak aldık bu arada. İnanılmaz bizim için manevi, maddi olarak da güzel bir para verdik. Bizim için manevi değeri olan yüksek bir hediye aldık. Bunu Ee, hayır o en son.
İstersen onu takdim edelim. Hepsini bittikten sonra takdim edelim.
Evet. Onu chatte, chat'e sorup chatte anket açacağız. Chat buradakilerden birine seçecek.
Direkt atsınlar sığmaz bu arada.
Şimdi değil. Şimdi değil.
Onu anketini açalım.
Benle Ebo hariç birini şey yapacağız ve chat'teki insanlar seçecek, o hediyeyi birine vereceğiz.
Chat'e verelim.
Hayır abicim bir dur. Bir, bak bir şey düşündük demek ki, bir dur. O yüzden maddi manevi olarak bizim için değerli olan bir hediye ve gerçekten onu alan kişi de çok mutlu olacağını düşünüyoruz. Gerçekten.
Evet.
Troll vesaire falan yapmayın. Gerçekten de değerli bir şey, yanlış bir şey de söylemeyin.
İçinde bir şey söyleyeyim mi? Öğrenebileceğiniz her şey var.
Evet. O yüzden bunu eee chatte hediyeleri verdikten sonra en son şeyle birlikte vereceğiz.
Her Sana ikimiz ortaklaşa yayıncılık kariyerimizde bugüne kadar yaptığımız ve kendi aramızda öğrendiğimiz bir takım şeyleri not etmiştik.
Anketle.
Ve bunu bir kitap haline getirmişler.
Evet.
Ee, bir ileri seviye kendinizi taşımanız için içerisinde tonlarca gizemli sırlı tonlarca teknik var. Her teknik, para kazanma tekniği, e, har harcı olarak temiz bir şekilde yolunda ilerleme tekniği, her şey var içerisinde ve bir kitap halinde kanka.
Tek kardeşim
Arkadaşlar şu an yazmanız bir şey değil.
Hadi bakalım. Şimdi bekle o zaman ben kalkayım.
İlk öncelikle
Şimdi Vans kimin? Bu hocam kimin?
Kanka ben onu Sercan aldım.
Sercan aldım. Ben direkt vereyim mi böyle tek?
Evet. Ben, ben
Hiç uğraşmayalım.
Bence hayır, bence herkes
Arkadaşlar
kendi versin, Ayberk hariç.
Alan ver.
Tamam. Ayberk hariç. Bu Ayberk'in Sercan'a aldığı hediyeymiş.
Hadi bakalım.
Buyurun Sercan'ım.
Açalım hediyeyi. Chat'e insanlara da gösterelim.
İnsanlara da göstererek.
Ayağa kalkalım Sercan'ım.
Ev arkadaşım, canım arkadaşım. Umarım taşırsın yakında.
Arkasından böyle demiyor.
Televizyon aldım.
Bir daha teşekkür ederim.
Git de kamera önünde aç.
Evet.
Bu ne o? Hayır o avuç iyiydi ya.
Arkadaşlar. Bunu boş koy.
Yeni seri Vans'lardan almış oğlum vallahi. Yeni seri Vans'lardan almış kardeşim.
Ayberk biraz giymiş harbi esnetmiş biraz kanka.
Ayağımı soktum.
Temiz değil mi? Ben bunu giyeyim.
Alırken denedin mi kanka?
Aa tam oldu işte. Giydi amına.
Tam tam zaten. Ayağımı da iyi biliyorsun ha.
Güzel hocam. Güzel, güzel bir başlangıç.
Vallahi çok teşekkür ederim.
O zaman sıradakine geçiyorum. Bunlar kimin?
Kanka sağdan başlasın herkes.
Kanka herkes kendi hediyesini versin.
Tamam, Bora
Versin. Bore. Kime hediye aldın?
Barış.
Tamam al hediyeni.
Tamam bir önce kapıcı dışarı alalım. Ha hediyesini de yanına koymuş Prenses Bone.
Evet.
Kaç tane?
Şöyle.
Gel önce bir sarılayım.
Oğlum sikerim bir
Çok teşekkür ederim dostum.
Sana ne oğlum, isteyen istediğini alır. Ver bakalım hediyeni.
Aman tanrım bakalım ne almış? Çok
Nerede kavga edince erkekler amına koyayım.
Önce bunu açalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman Allah'ım.
Bak nasıl açıyor.
Barış'a önce bir çorap.
Şu an, şu an Barış'tan önce kahveye bir tane.
Bana versene bir kanka.
Kanka
Siktir git ya.
Ha valla çorap Aşağı at da yeni çorap.
Ya çıkarma be. Tamam, gel hediyeni alalım.
Şuna da bir bakalım.
Arkasını da göster Barış Hanım.
Bu ne?
Arkasını göster.
Oğlum kız şeyi bu.
Hayır.
Oğlum
Kız tişörtü değil.
Hayır.
Oğlum bu ne ya?
Barış'a e, hanımefendili bir tişört.
Hanımefendi değil.
Hanımefendili.
Çok güzel bir animedir bu arada.
Harbi mi diyor?
Harbiden çok sağlam bir animedir. Boş
E, Barış'ım sonra şu güzel hediyeli ödülü.
Siktir silik saptan.
Oğlum adam giy, çocuğu giydirmiş orası.
Setup yaptı oğlum.
Yukarıdan aşağı.
Dur bakayım.
E, P Barış'ın e, pusisinin
Ya oğlum Barış'ın pusisi ne ya? Amına sikeyim seni ya. Dur bakayım.
Uy amına koyayım.
Çok teşekkür ederim dostum.
Keşke koy. Ar arkadaşlar kapıcı dışarı alalım. Tamam.
Hangi aldığını hatırlamıyorum bu arada bir şey söyleyeyim.
Hayır final'dı bro.
Hayır. Eee.
Abi bana.
Hobbit Bey almış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bu poşeti kullanayım ya.
Ben bu arkadaş arka plan yapacağım diyordu.
Sen ne yaptın ya? Niye kaldın? Oğlum geçsene şuradan.
Dur bir düzelteyim şunu.
He. Lan döktün döktün. Lan adamı niye vuruyorsun? Kaldırsana.
Çantası çalınan kadın gibi orası sen ya.
Adamı adama dövünce Red Bull geri mi gelecek? Amına koydum bu çocuğu.
Çık beni gö fazla götür.
Gel gel.
Hadi bakalım.
Ben arka plan alacaktım sana.
Harbi mi?
Ama Figür çok klasik oluyor diye figür almaktan vazgeçtim.
şey gibi oldu.
K F ve bu ne kardeşim?
Aa hatırladım.
Beyler.
Saygı.
Ama dinleyin ya.
Pardon.
Ben gözükmüyorum lan.
Buyur kardeşim. Öncelikle yeni yılını kutlar.
Barış.
Başarılar dilerim.
Ne bu samimiyetsizlik gel?
Başarılar.
Canım benim.
Kanka bak bizim hastalıklar çarpı iki olmasın.
Yok yok öyle bir şey olmaz.
Hadi aç aç aç
Aç aç aç aç.
Harbi açıyor ya bırak.
Doğru açıyorum değil mi lan?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Kanka sen yine iyi açıyorsun. Barış'ın şuna amına.
O ne?
Ananı, ananı.
Ne almış lan, göster bakayım.
Mürver Asa mı almış orospu çocuğu?
Hayır, benim senin PlayStation'ın vardı ya.
Ya ya.
Onun Daha güzel, hayır daha güzelini almış salak.
Kanka bunu niye aynısını alıyorsun ya? He.
Mario.
Nasıl daha güzel lan?
Mario'sunu almış.
Mario mu?
Evet. Şey, Emir Mario'ya benziyor ya.
Mario. Işıklı olan mı?
Bakayım göster kardeşim, göster.
Tamam çıkarayım göstereceğim. Ananı avradını.
Let's go.
Dur.
Ana çok güzel gözüküyor. Göstermiyor kanka. Yok şey Tamam onu göster, aç şunu göster.
Öyle işte. Ha.
Bunu göstersene zaten aynısı.
Sığır ya.
Kanka çok parçası var o yüzden dökülüyor.
Bu arka plan için güzel bir.
Oğlum çok güzel lan, çok tatlı amına koyayım harbi.
Yandan çekeceksin abi.
Işıklı mışıklı o.
Ne oldu? Arka planımı dizmeye başladım sonunda altı ay sonra.
Güzel.
Rafa koyulur.
Güzel can, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Bunu bulacağım şimdi.
Kanka
Sıra geldi Barış Y T B'ye. Sanırsam Eraycan Özkenar.
Aa bana aldın sen.
Sana aldım dostum.
Barış unutma.
Şaka
Arkadaşlar Barış eve geldiğinde Eray'a senin için çok duygulu bir hediye aldım dedi.
Kanka kangal almadıysa en adi orospu çocuğu. Ananı sikeyim öyle demeyeyim dur. Sen en adi orospu çocuğusun.
Ben niye amına koyayım ya, Allah Allah.
Şimdi
Bunu bu arada hediye vermeden önce şey dediler. Eray eğer ki bu hediyeyi anlayabiliyorsan senin için gerçekten çok büyük bir manası var.
Bunu önce
Ben çok merak ediyorum hediyeyi.
Tamam.
Sayın Eraycan. Öncelikle e, bundan başlayayım değil mi?
Bence bundan mı başlayacağım?
Ne diyorsun? Bundan başlamayayım mı? Tamam.
Bundan başlama amına koyayım.
Başlamayayım.
Zaten bütün olayı siktin de. Siktir et boyla anlamasın amına koyayım bu saatten sonra.
Gel babacan. Gel.
Barış bu arada arkadaşlar limitimiz bin liraydı. Barış tam dokuz yüz doksan dokuz T L.
iki bin liralık aldım. Gel buraya. Hadi yaklaş bakalım.
Hayır oğlum limitimiz bin.
Kanka benim boyum uzun da kameraya çıkamıyorum bu arada.
Minimum bin.
Nasıl çıkamıyorsun?
Ya çıkıyor mu?
Çıkıyorsun ya. Ben burada dur biraz.
Tamam sen öbür tarafa geç.
Aç bakalım.
Böyle kal.
Öncelikle ee, bizim ekibi e, daha yakından, daha net anlaman için Hayvan Çiftliği adlı bir tane kitap aldım sana.
Kitap Mantıklı.
Mantıklı.
Mantıklı, mantıklı.
Güzelce anlaman için bol bol oku. Ee, otuz ikinci sayfada şey yazıyor. Akabinde ördekler saldırır yazıyor.
Tamam.
Haberin olsun. Şöyle buyur. Kardeşim benim, bu kitabın çok büyük bir önemi var. Sen bu yayınlara çok zor dönemlerde başladın ve çok zor...
Yo.
Ya orası çocuğu. Başlamadın mı?
Öyle bir şey olmadı.
Ananın amına soktum.
Evet.
Bu mal cümleyi yanlış kurdu.
Hayır, senden bir tane bu Twitch aleminde senden bir tane Ananın amına koyayım.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Al kardeşim. Al bu da ansiklopedi amına koyayım. Al.
Hangisi önce vereceğim?
Bu da kardeşim Dünya Türkleri tanısın diye böyle bir kitap aldım sana.
Asiktir.
Güzel.
Sen de izleyicilerine anlatırsın hocam. öyle söyleyeyim.
Barış, bir şey soracağım.
Heh.
Toplam iki bin lira mı demiştin?
Evet.
Bunlara iki bin lira kafama amını sik.
Kanka da... Senin yeni parçanın kasetine boşalacağım kanka.
Ooo.
Dostum.
Oo mafya.
Eskiden puzzle yapmayı çok seviyordun.
Siktir.
Oyunlar Lego aldım.
Oğlum siz alıyordun bak ananı.
Oğlum bak bu güzelmiş.
Bunu beğendim.
Yapmaz diyenler.
Yaparım oğlum, niye
Bu arada arka bayağı iyi.
Kanka bu arada bayağı büyük.
on iki saat yedi yapar.
Bayağı büyük. Vallahi bayağı büyük.
Bunlar güzel oluyor biliyorum, ben şeyden gördüm en son. Batu abimden gördüm en son.
En değerli hediyeyi de sana sakladım.
Eyvallah olsun. Aa bitmedi mi?
En değerli hediyeyi sana
Bu en manası büyük olan.
Bu en manası büyük olan hediye mi?
En manası büyük olan.
Gerizekalı sen girdin her şeye.
Kanka
Hocam Adoro oyuncakların ne kadar manası büyük olabilir ya.
Kanka ben bilerek onu fake kutuya sardırdım.
Ne lan abi, ben de merak ettim.
Vakumla mı ne lan oradaki?
Rezervatif.
Ne olmuş lan?
Barış sen bana para üstü olarak mı aldın?
Kanka ona iki yüz yetmiş sekiz lira verdim, çıkışta ağladım bu arada.
Kaç para verdin?
iki yüz yetmiş sekiz lira. Çıkışta ağladım.
Sercan.
Beyler hani bana kangal diyorlar ya, hani o şaka beyler, anladınız mı?
Hadi sıra sende Sejo.
Yok abi, ne son?
Kanka.
Sıra Sercan'da.
Hayır Ayberk'e kalkması lazım.
Haber gibi kalkması lazım ya.
Ha öyle mi? Tamam. K F'de mi sıra?
Bende mi?
Sercan sen verdin mi?
Kahveye kalkarken ben kalkmaya şey yapıyorum.
Yavaştan
Kanka, Senden bir tane daha yok diye bu ne kahve zorla aldım bunları.
Kamera gelsin oğlum.
Bu çok büyük anlamı var dedi.
Ben Bone'ye iki tane hediye aldım.
Ayberk gönderdi.
Bir tanesi okuması için. Ee, diğeri de
Abi Türkçe kitabı.
Önce
güle güle kullansın diye.
Şimdi bir dakika.
Önce hediyelerin için çok teşekkür ederim.
Canımsın. Umarım iki bin yirmi dörtte hep beraber.
İnşallah. Şimdi bu neyden başlayayım? Bundan başlayayım.
Başlayalım oğlum.
Ondan başla.
Hocam selamünaleyküm.
Gerçekten kahve bizim ekibi düşünerek bir hareket yaptıysa ben kahveye helal olsun diyeceğim.
Türkçe.
Neyi?
Türkçe aldıysan çok... Ka- Ne hocam o?
Vay.
Tamam güzel. Güzel, güzel hocam. Ben beğendim.
Ya abi teşekkür ederim.
Bone güzel bir gönderme bu arada. Çok
Güzel bir gönderme.
Evet, evet.
Beğendim.
Evet.
İkinci yaşadım.
Bu ne direkt yırt amına koyayım ya.
Yok lan. İnsan...
Yok be.
Yok be.
Yok be. Ben açarım onu be.
Yırt amına koyayım. Sabah anlattığın gibi yap.
Lan hayır.
O ne?
Kanka kutuyu da açması lazım. Öyle bir hediye bu.
Şöyle göstereyim.
Oo. Aç.
Aç bir.
Ben biliyorum bu çok güzel lan.
Ne bu?
Biliyorum ben bunu.
Ne bu baba?
Hem hoparlör galiba. Hoparlör Bluetooth değil mi bu?
Değil amına koyayım. Değil o ne Değil değil.
Öyle bir şey. Çanta mı? Elektrikli çanta mı?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Lan bana niye almadın bunu?
Orospu çocuk bana ne dedi biliyor musun? O senden bir tane daha kitabı var ya, al bu çok anlamlı dedi. Anasını sikeyim dedi. Rezil olduk amına koyayım ya.
Bambaşka cümleler kurdu. Ben biliyorum Bone bel çantası seviyor.
Evet ben sen ne, nasıl oluyor şimdi? Işıklı mı?
Ee, bunun önünde ledler var.
Evet.
Telefondan app'i var. İstediğin her şeyi çiziyorsun.
Onun sikiyim.
Piksel art.
Lan lan bana ver lan.
Gel lan.
Gel lan.
Ben o epe sızıp yarak çizebiliyor musun senin için?
E, çizebiliyorum biliyorum ben.
Gel yapışayım buradan.
Ebo'yu koyacağım.
Aa Ebo'nun
Eyvallah. Aa onu koy. Harbi.
Ayberk.
Ayberk'le Baran.
Baran değil lan,
Sen götürecek. Bu da Sercan.
Sercan.
Tamam ben Sercan ben arada.
Kanka kalk ayağa be ya. Ne olacak? Kalk hazır ayaktayken kendini.
Kanka kalkıyorum zaten ya.
Allah Allah.
Bırak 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 ya.
Bırak.
Sen de Sercan'a hediyeni ver.
Ahmet abi hoş geldin abi.
Ben Sercan'a verdim.
Abi hoş geldin bu arada. Baran sana salladı.
Ayakkabı.
Ha, say desene ya.
Aybon.
Yes bebeğim.
İlk önce sana bununla başlamak istiyorum. Bildiğin üzere en sona şunu saklayacağım.
Yes.
Sesine ne oldu amına koyayım?
Ya bana ne yapıyorsun ya amına koyayım?
Aybon.
Yes bebeğim.
Şöyle takdim edeyim. Bildiğin üzere hep böyle bir spora başlamak istiyordum.
Yes.
Böyle içimden koptu. Dedim ki böyle seni teşvik edecek bir hediye olsun.
altı yüz tane Toplayıp kardı.
Spor çantası aldım. Öyle küçük çantayla gezmede şöyle bir şey aldım.
Helal olsun.
Umarım beğenirsin.
Bana niye
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Allah çarptı adam bel çantası zannettim. Ya ben aa güzel bel çantası diyecektim var ya, B harfini duydum hemen. Ya Allah'ın büyük çanta falan dedi, spor dedi sonra.
Ekipmanları falan var. Sporda işte suluktur, carttır, curttur, bilemeyeceğim. Birkaç bir şey daha var.
Hayır niye adamın kilosuyla lazım?
Decathlon'dan almışsın çok belli.
Yok şeyden aldım, Balmart'tan. Balmart.
Tamam burada şeyler var.
Burada bir şey daha var.
O benim çantam.
O zaman spora başlıyoruz değil mi Eray?
Evet spor!
Evet.
Nereden başlıyoruz?
Ayberk'im.
Abi kafama mı geçireyim
Şimdi.
Kanka buradan bambaşka gözüküyor amına koyayım.
Kanka
Ayberk. Ayberk.
Evet.
Bu ne? Evdeki Rauf yazdı sana Ahmet abi bu arada.
Ne yazdı?
Yazdı.
Evdeki Rauf.
O niye pembe?
Ananı sikeyim bu ne ya? Giy giy giy.
Giy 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 giy. Ayberk.
Giy.
Ayberk bak. Bunu alırken ki kadınlaki muhabbeti bilemezsin.
Sen ilk sütyeni verdin. Sütyene bakıp kameraya baktık. Kamera açık olmuş. Sütyeni koklayacak. Var iki saniye şöyle bir kameraya kilitlendi bak.
Bedeli kaç? Bedeli kaç? Buradan en büyüğünü almışız.
Bu kaç beden? Ay?
Kanka sana bir şey diyeyim ya, bunu ineğe falan takıyorlar öyle söyleyeyim.
Kanka bu doksan.
Kanka bunu yani kaleci eldiveni gibi bir şey mi? Bu ne amına koyayım ya?
Bu doksan.
Görevimiz bu işte sana. Esas vermek istediğimiz. Bu sütyene uyan bir kadın bulmanı istiyoruz senden.
Kanka doksan B.
Kanka ne diyor biliyor musun?
doksan
Diyor ki bu eve gittiği zaman arasına sokacak diyor kanka.
Eve gittiği zaman değil kanka, benim eve gittiği zaman.
Hayır ya.
Üstüme oturacak.
İyi bakayım mı? Olur oğlum ama Ayberk'in memeyi kaldırmaz o.
Olur olur olur.
Kızlar doksan B varsa bunu arkadan şey yapsınız.
Abi çelik yelek mi giyiyorsun orospu çocuğu ya?
Iron Man'sin oğlum.
Ayberk sığmıyor ki amına koyayım.
Kanka arkanı göstersene.
Dön dön bir dön. Dön bir dön.
Kanka ne kadar dedim daha.
Hayır şey dön. Diğer tarafa.
Öyle dön.
Evet.
Kanka benim burada ya.
Lan ben burada orospu çocuğu.
Lan ben burada.
İndir şunu ya. Banyo.
Ya kanka Atışer eskort dedim benim de
<laughs>
Dur bekle. Kanka.
yirmi lira escort
Bu şeyler sordum. Oğlum yarrağına ne tatlıymış.
Tamam.
Tamam. Yarın böyle olmaya girsene.
Tutmuyor ki.
Dur bakayım.
Kanka bu Senin memen niye göbeğinde amına koyayım?
senin memen hala burada.
Dizimde amına koyayım. Burası memem.
Tamam o kalsın sen de öyle.
Bunu kimin giyebilir?
Ne yapayım ben mi giyeyim bana niye bakıyorsun?
Kardeşim
O zaman bir şey söyleyeyim mi?
Eray bir denesene
Kanka bana verme. Niye oğlum? Oğlum.
Niye? Tikim mi var?
Yok tikim yok.
Sen ne kokuyorsun ya?
Oğlum sen güzel kokuyorsun.
Senin bir şey söyleyeyim, senin bir tikin var, sen rahatsızsın böyle şeyler.
Hayır lan manyak mısın? Hani kız arkadaşım şakası yapacaktım da orospu çocukları anlamıyorsunuz ki. Şakaya çıkarttırdınız bana ya.
Ben açıklasana bir daha.
Arkadaşlar bu arada doksan B G masrafı.
Kanka böyle bir şey olamaz ama. Ne bu? Beyblade mi bu orospu çocuğu?
Yarım dolar ya.
Arada kaldı o.
Hadi bakalım artık oturalım. Oturalım artık.
Baran, Baran.
Baran kalk bana hediyeni getir.
Kanka Ebo'ya evini.
Ebo'ya değil oğlum, ben Alp'e alıyorum.
<laughs> Sen kim hediye aldın lan?
Sana ben aldım.
Ha Hobbit mi alıyordu bana?
Evet.
Oğlum bu da alsın.
Oğlum şunları bir çıkarsana oradan ya.
Alsanıza beyler.
Alp'i ile çalıştırıyoruz amına koyayım.
Kafe. Ebo'ya ne aldın?
Söyleyeyim mi kanka?
Hayır söyleme oğlum ya.
Hayır oğlum kendisi kalk kalkınca ver.
Ebo.
Aa Ebo'yu dışlamışlar.
Sigara
Sigara yok. Bitti.
Alp'cim.
Ya bu niye burada kanka?
Bu arada Alp'e alınabilecek
Çok belli abi poşet.
Kanka bir dakika dur.
Allah Allah ne lan bu?
Alp poşeti giyecek.
Galiba Fenerbahçe
Bu al, Alp'e aldığım e, ilk hediyem, iki hediyem var. Biri bu, aç bakalım.
Allah Allah ya. Trabzonspor forması. Aa Galatasaray.
Sanırsam forma.
Hayır forma değil şey. Ee, anladın mı?
Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Kanka bir şey söyleyeceğim. O Cumhuriyet formasıysa helal olsun bu arada.
Yoktu.
Ama bu orospucu P K K'lı orospu çocuğu alır mı amına koyayım?
Kalmadı.
Oğlum
Alternatif forması.
Oğlum böyle forma mı?
Bu ne oğlum?
Arkayı çevir.
Şey güzelmiş.
Alp, Alp Icardi fanı olduğu için Alp'e Icardi
Icardi formalı.
Oğlum bir şey söyleyeyim, bu güzelmiş bu arada. Ben böyle bir forma olduğunu bilmiyordum.
Oğlum ben de biliyorum lan.
Ya Nasıl nasıl da geliyor garibanım be.
Arda Turan milli forma. Arda Turan.
Bu hep böyle yere gel.
Bana bakıp onlar oruçla gelip bir yalamaya başlar memelerine.
Bir de Nike diyor beyler. Ne iş?
Bu da e, diğer hediyem.
Ama ne?
Oğlum çok büyük Nike. Oğlum çok güzel gözüküyor ya.
Nike şeyini.
Ya bana niye olmadı?
Niye zor niye değil kanka? Sağlıklı şey Nike.
Harbi baba Nike'dan yetkili var, sağlıklı şey koyalım ya amına koyayım.
Kanka
Oy.
Oy.
Aç bakalım bak beğenecek misin? Güle güle kullan, umarım beğenirsin.
Kanka bunlar niye bu kadar slow motion hareket ediyor ya kanka?
Forma.
Göster.
Ne o görmedi ki.
Bakayım.
Oy.
Oy. Bana lan bunu sikeyim.
Oğlum hani baksana üç bin liraydı amına koyayım.
Kaç para?
Zaten beş bin lira.
Ben bu arada ben, ben de üç bin liraya geçtim bu arada.
Ben çok az
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ben
Eğer ki üç bin e, limitini eğer geçmeme izin verseydiniz ben gerçekten Quest üç alacaktım birine.
Evet. Evet.
Sana gerçek bir gözlüğü verecektim ben birine.
Evet. Ve Ebo şöyle bir şey var. Beymen'e giriyordu. Ben dedim kanka girme.
Kanka
Ee, arkadaşlar Ben hediyemi verdim.
Şansını kim alıyordu Ebo?
Ufak bir taşikardi krizi geçiriyorum. Geleceğim.
Tamam kanka, bu
Icardi mi? Icardi krizi mi?
Hobbit.
Ben de mi?
Kullan Sen
Sen de sen de.
Şimdi benim hediyem kahve için bir anlamlı bir hediye olacak.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen dedin ki sen ağlayacaksın dedin.
Bence ağlarsın. Getireyim mi?
Kanka Almanya bileti
Getse.
Bir şey söyleyeyim mi? Amcılığını beş x'e çıkartacak.
Ha bu arada evet. Amcılığını on x'e çıkartacak bu arada.
Oğlum adam başı
Ya Başım bağlı amına koyayım ya.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, dört tane kadın almak zorunda.
Dört, dört tane sınırlı mı dört tane?
Şimdi bunu açıyorsun.
Evet.
Ondan sonrasında ben sana bunun diğerlerini vereceğim. Yani diğerlerini vereceğim derken aç onu.
Yırttım kanka direkt.
Kanka aç aç, kibar kibar olmayın abi. Yırtın ya. Yırt direkt.
Benim müzik
Oy! Alo plak çalar ne lan bu şey kap.
Plak.
Plak.
Ondan almış. Ananı sikiyim.
Kim kime ne aldı?
Ne aldı acaba?
Eray kahveye mi?
Evet.
Atatürk'ün sevdiği şarkılar.
Lan.
Bir de duman. Bu da dumanı çok seviyordu, dumanı aldım.
Bir de duman.
Diğerlerini kendi alsın amına para etmiyor.
Kardeşim. Gel buraya. Gerçekten benim için.
Lan dur
Lan var.
Çok değerli.
Gerçekten amına.
Ben bence hatırladım. Oğlum
O da
Bayağı güzel.
Ha.
Eray bayağı sağlam Bayağı.
Değil mi?
Ya bayağı
Ben yani bu arada bunu neden aldım? Kahve müzik tarafı olduğu için dedim böyle bir olay yapayım dedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İki ay önce ben bunun fiyatına baktım.
Yemin et.
Vallahi.
Sikeyim, ne güzel tutmuşum lan.
Siz anlatmışsınız belki.
Vallahi bile bir şey sormadım.
Bu arada bayağı iyi.
Tamam bunu sonra vereceğim bir.
Ne aldın lan bana? Düzenli olarak kullanacağım bir şey falan diyor bütün ekiptekiler. Duydum bir şey aldın ama ne aldın? Ver bakayım.
Bu arada sen bana çıksaydın benim aklıma tak tek diye bir, tek bir şey vardı. Umarım onu almıştır.
Yok, onu alacaktım.
Emre ama gelme süresi beş gün diyor.
Evet.
Onu alamadım.
Ne
Umarım beğenirsin.
İğne, iğne alıyor.
İğne aldım. Çok güzel şeyler vardı işte.
Anabolic steroid. <laughs> Düşünsene. Şöyle bir şey geldi baba. Bak.
Kanka içinde çok tehlikeli şey var.
Şöyle.
Gözüküyor mu?
Ne o?
Biraz daha şöyle.
Konfor.
üç santimlik pipim de şuradan gözüküyor arkadaşlar. Net bir şekilde anlayabilirsiniz. Sağa doğru biraz burada. Bak.
Kapakları böyle.
Kuş hediye.
Açam.
Kanka çok zor açılıyor onlar ya.
öyle... Ha ha.
Vay ananın amına bir yumruk atayım.
İki de tükür.
Steroid kokulu parfüm.
Artık altına çalkalayacaksın kardeşim inşallah.
Gel lan buraya.
Kanka bu arada harbi şey kaldırıcı.
Çok iyi bir parfüm yazdı
Bak benimki
Kanka afrodizyaklı.
Afrodizyak.
Afrodizyak.
yedi yirmi dört pompa.
Şu an beş kat alttaki.
Bak onu biraz dökerim ben de seni dökerim.
Bu çakmak oynamıyoruz haberin olsun.
Tamam tamam bu iş çakmak oynamıyor.
Ebonivon son kişi Baran Kuşu alıyor bu arada.
Ben Baran Kuşu hediye aldım.
Kanka burada. Ha orada mı?
Ya kanka kitapları boşuna aldım. Onu sikeyim ya.
Salak düzgün cümle kurabilsen anlamlı kitaplar.
Oğlum Twitch'e çok zor
Tam, tam bir sene önce bana bir hediye vermiştin, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bir sene önce
aynısını geri mi aldın?
Daha iyisini aldım.
Drone mu?
Sana artık Tabiyo ve Avalon'a gitmeyip uzaktan rahat bir şekilde izle diye tam on iki gramlık inanılmaz derecede hafif, Range'i çok kuvvetli olan sana bir drone aldım abi.
Gram mı?
Aynı sırada Stark drone olarak da geçer.
Evet. Elon Musk'ın kullandığı drone bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, İstersen üzerine silah koyup ateş bile edebiliyorsun.
Güzel.
Onu ayarlayabiliyorsun.
Şimdi
E şey yani e, yapabiliyorsun.
In game.
Yapma.
Oğlum onu nereye getiriyor? Onu koysana yana.
Şuraya o zaman buraya koyayım.
Onu at lan. Aa hediyesini attı.
Teşekkür ederim.
Drone amına koyayım diyor. Akif piçi. Sence ne alaydım kardeşim? Bunu ne alsaydım? Ne alaydım?
Teşekkür ederim Ebo. Ben gayet beğendim.
Arkadaşlar.
YouTube'a da başlıyorsun, içeriklerini de kullanırsın kardeşim bunu.
Şimdi en güzel kısma geldik bence. Ee, chatte bir oylama açın. Bone Alp kaç kişi koyabiliyorlar bu arada?
Abi bu çok önemli.
beş mi?
Şunu bir alabilir miyim?
Galiba beş. Buyurun hocam. Değil mi? Açma sakın.
Açmayacağım.
Ya beş ya yedi.
Abi oylamayı başlatalım. Bu Eray Can Özkenar'la benim ortak, düşündüğümüz.
Ortak.
Bence
gerçekten büyük değerli bir hediye.
Tamam, Bone ile Emir'i koymuyoruz o zaman, diğerlerini koyuyoruz.
Bakın içinizden sadece biriniz sahip olacaksınız buna. İçinde çok değerli sırlar var. Sadece biriniz. Sadece bir kişi.
Seks kasetimiz var. Hocam her şey olabilir.
Sadece bir I P. Sadece bir.
Açıyorlar mı modları?
Modlar. O zaman kimi koyayım biliyorsunuz mu?
Beni, beni de koymayın.
Tamam, Alp, Barış, Kafe, Sercan Ayberk.
Sercan Ayberk.
Koymasınlar lan.
Evet, ben, ben de koyayım, ben de koyayım.
Beni de koymasınlar.
İlk Alper'i koyuyordu ben.
Hayır.
O zaman
Bence Alp, Barış, Kafe, Ayberk.
Tamam, dördü olsun o zaman hadi. Buyurun.
Niye beni koymasınlar?
Ben bir şey tahmin ediyorum.
Ya olabilir büyük ihtimal. Belki tahmin ettiğin şey de olabilir.
Ben bir şey düşünüyorum.
Eraycığım onu beraber açalım.
Beraber açacağız.
Kanka mesela seneye bin izlettirir mi o?
Kanka ben sana şöyle söyleyeyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Seneye bini sik bak. Bu adamla bizim ortak e, fikirlerimiz genel olarak biz bu adamdan zaten Fikirlerimiz şey oluyor.
Dünya olacaksın.
Evet.
Anladın demek istediğimi. Tamam. Biz de bunu sizlere de şey yapmak istedik. Anladınız mı?
Bak sana şöyle söyleyeyim.
Aynı bilgiyi aktarmak.
Salon yayınlarının ilk akla çıktığı an böyle, anladın mı?
Aynen öyle. Konuşamıyorum ama.
Konuşulacak şeyler buraya yazıldı. İlk playlist yayınları
Kim çıkıyor şu an?
Şöyle verdim ben sana.
düşünüldüğü sırada playlisti düşünüldüğünde ilk buradan çıktı, anladın mı? O hani bir tane yayın vardı ya. Eray'ın prime dönemi bu düşünceleri not alarak çıkarttık.
Barış sen kazanıyorsun.
Beraber akıl
Abi.
Biz bakıyoruz.
Alp sikiyor vardı şu an bayağı.
patlattığımız zamanlar. Önemli bu kitap.
Alp,
Nasıl lan?
Evet.
Alp Barış, Ayberk K F diye gidiyor şu an.
Alp kazanacak burayı ya.
Alp aldı, Alp dördü
Alp,
Alp.
Alp Baba.
Alp aldı.
Sadece bir kişi.
Alp aldı ya.
En çok senin ihtiyacın olacak bu kitaba.
Alp aldı abi. Ebom gel.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun Alp.
Yavrum güle güle kullan şimdiden.
Açalım.
Ee,
Eray, yılların birikimini verip
Çok merak ediyorum ne var içinde.
Ben de çok merak ettim.
beraber aynı notları tuttuğumuz ve gerçekten artık gelecek nesillere bu kitabı aktaracağımız için sana ve kendime çok
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bence de.
teşekkür ederim.
Ben de sana ve e, bu kitaptaki insana çok teşekkür ederim.
Bugün aynısını biz düşündük çünkü.
Açalım.
Bir şey diyeceğim. Ben bir tahminde bulunabilir miyim? Büyüyü bozar mıyım?
Bozarsın kanka.
Devam edelim.
Açın artık.
İşte o geliyor.
Yaklaşalım biraz.
Evet.
Aşağıya doğru çekelim.
Evet.
İşte.
Evet!
Evet!
Kazandı!
İşte bunu kazandık dostum ha.
Kazandı! Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Çok iyi hediye.
Beni alkışlasana lan!
Al.
Bu akşam
Babam bu benim babam! Babam! Güzel.
İşte o beni çıkarsın.
Olay budur. Ne demek kardeşim?
Sana
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Harbi mi diyorsun?
Vallahi Barış dedi ki bir tane yeter dedi.
Eyvallah. İyi ki anlamışsınız. Bizim şakamızı sikerim şakamızı çalma bak ha.
Kanka bu amına koyayım ya. Kitap amına koyayım ya.
Ya keşke benim adım da olsaydı ya.
Kanka şey beğendin mi lan?
Ver lan kitabı. Tam bir de ver. Bu kitap bugün yayında burada mı dursun? Durmasın yine sıkıntı olur değil mi?
Barbar'ı kim aldı? Oğlum bir şey diyeceğim. Oraya kim almış ya?
Sıkıntı olabilir.
Ha kahve al.
Oraya kim aldı lan hediye?
Ben aldım, ben aldım.
Kahve aldı. Tamam kahve aldı.
Hocam en böyle ee, güzel hediye kimindi? Ben Baran'ın hediyesini çok beğendim bu arada.
Sen baktın mı? Hobbit.
Ya işlevsel
Baktın mı işe? işe?
Yok daha bakmadım.
olarak yani güzellik ve işlevsellik olarak ben e, açık konuşayım.
Ama anladım, biliyorum ben onun ne olduğunu.
Hem manevi anlamda Alp'in Icardi'yi çok sevmesi ve onu düşünmesi. Yani Alp'e bir hediye, bir hediye alacak olsa net Icardi forması olurdu.
Evet.
Evet.
Ayakkabıyı da çok beğendim. Ben Baran'ın Alp'e hediyesini çok beğendim.
Ayakkabı bayağı iyi.
Çalamazsınız, kırk altı numara giyiyor.
Güzel abi. Vay be.
Ben ben bu arada Eray'ın hediyesinin iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet aynı. Ere şey. Eren'inki neydi ki?
Abi sen buna kaç para verdin be gülüm ya.
P plak e, plak çalar ve plak.
Plak derken
O evet güzeldi ama ben
güzel aldık
Şurada şimdi.
Yani yarışır, ikiniz iki yarışır.
bence.
Evet, geldik.
Ama ben
iki bin yirmi dördün çakmak oyununa arkadaşlar.
Ya hayır ya.